Bu hafta arkadaşlar Galatasaray-Beşiktaş maçı derbiye yapacağız bunu. İlk golü atanı bilen 4 kişiye 250 BİLYONPUAN verilecek. 5'te kaçtan herkese tekrardan merhaba. Hoş geldiniz diyoruz sevgili Doruk Keskin'le beraber. Bu hafta yine yorumlayacağız. Önce geçen hafta Doruk kaç kişi bilmiştir sence ilk gol atan?
Herhalde bir 6-7 kişi bilmiştir. Salı olduğu için.
Evet ama katılım çok iyiydi. 11 kişi bildi arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz Bilyoner 5 kişiye verecekti ama bu sefer bilen herkese 100 milyon puanını yatırdı. Ve bu yarışma, evet, şu 11 kişiyi de şöyle bir ekrana alalım. Suat Esix, Dayan Salim Durmaz, Kemal 22, Makaveli 625, wow, Gökhan Yalçın 9344. Tabii Salah olmasında da etkisi var. Osman Tandoğdu 443 60, Mustafa Kefal 6505, Yunus Akar, Ege Gök ve Mülayim 6507, 11 kişi oldu ve bu hafta arkadaşlar Galatasaray Beşiktaş maçı derbiye yapacağız bunu. İlk golü atanı bilen 4 kişiye 250 BİLYONPUAN verilecek. Biliyorsunuz katılmak için yarışmaya YouTube'a abone oluyorsunuz. Bilyoner'e, tabii ki Bilyoner'i aplikasyonuna girip oradan yine indirip abone üye oluyorsunuz. Üyeyseniz üye numaranızla beraber ilk golü atanı yazacaksınız ki doğru tahmin eder etmez sizin hesabınıza 250 BİLYONPUAN yatacak. Tabii bu hafta dediğim gibi Bilyoner 11 kişiye de 100 BİLYON puanı yatırdı. Tekrardan teşekkür ediyoruz Bilyoner'e ve hepinizi Galatasaray Beşiktaş maçının ilk golü atan oyuncusunu tahmin etmeye çağırıyoruz. Üye numaranızla beraber, Bilyoner üye numaranızla beraber.
Şunu gördüm abi, tabii gol olmaz da yazmış insanlar. Bu da bir tercih.
Bu tabii tercih. Çok doğru bu arada.
Yani ben yazınca aklıma geldi ya, görünce yorumu gol olmaz da yazılabilir.
Doğru, doğru. Doğru.
Bence olacak ama hani eğer öyle düşünüyorsanız
<laughs> Galatasaray Beşiktaş maçı biraz zor gibi, gol olmaz ama
ya 0-0'da da yönelebilirsiniz yani.
Onu da doğru kabul edeceğiz.
tabii ki.
Gol olmazsa eğer.
Tabii yani. İlk golü atan olmaz
Evet.
Tabii ki.
da bir tercih.
Tekrardan hatırlatıyoruz. Hem 5 tane tahmin yaptığınız maçlara hem de buna kesinlikle edit olmaması gerekiyor yorumlara. Eğer yanlış yazdığını düşünüyorsanız onu düzeltmekten ziyade silip yeniden yazmanız daha iyi olacaktır. Çünkü tarih de önemlidir. Edit her türlü değerlendirilmeye alınmayacaktır. Ve geçelim geçen haftaki kuponlara.
Evet, bu benim kuponum. Kayseri Antep'te Antep dişli çıktı. Kayseri kazanır demiştim ki en riskli maçım da aslında bu. Freiburg Augsburg hem Doruk burada Freiburg'un kazanacağına dair derin bir inanç vardı. Hem de gollü 2.5 üst. Samsun Fenerbahçe oranı oldukça yüksekti ama çok şaşırtıcı değil, 2.5 üst geldi. Eyüp Göztepe aslında hani şöyle bir daha baktığımda Eyüp'ün maçlarının bir kısmı son dönemde biraz az gollü geçmeye başladı. O yüzden öngörebilir miydik ayrı konu ama ben Juventus Lazio'dan bekliyordum gerçekten. Bunu da neden 1.96 olduğunu ispatı gibi 1-0 bitti.
Bir de 10 kişi olayı değiştirmiş olabilir abi.
Evet, sen maçı yorumladın.
Evet yani Lazio 10 kişi kaldıktan sonra da Juventus zaten gol yeme konusunda çok başarılı, savunma yapma konusunda. İyice iş tıkandı yani. Maçın üste gitmemesinin sebebi KG'siz üste gitmez çünkü bu maç.
Bu evet ve o da şöyle etkiliyor. Ben mesela bu hafta da hafta içi oynadım. Yani Bilyoner'e 5 maç. İlk 3 maç 3'te 3 giderken 2 maçım kalmıştı. Fenerbahçe üst, Twente Lazio 3. Şimdi Twente daha maçın başında kaleci Unnerstall kırmızı kart gördü. Lazio 1 attı. Maksimum 2 attı. Çok kaçırmasına rağmen 2-0'da kaldı. O kırmızı kart çok şeyi değiştiriyor.
Aynısı oldu burada da.
Burada da
Yoksa iyi tercihti yani. Oranı çok iyiydi zaten 2.5 üstün.
bekliyordum da ama şimdi şeye bakalım. Doruk'un tercihlerine. Doruk benden bir maç daha iyi. 5'te 3. Ki Trabzon Başakşehir ilk yarı 0'dı. Çok üzerinde durdu. Benim aklımda kalan tahminlerden birisiydi.
Oranı da çok iyiydi abi.
Oranı da çok iyiydi. 1.98. Ben hatta şey demiştim. İkinci yarıda 0 diye biter gibi.
Biraz bitti gibi bir şey yani.
Son saniyede bitti gibi ama ilk yarı 0 ne güzel işte. Freiburg Augsburg direkt Freiburg dedi zaten. Çok da net bir şekilde ilk yarıdan 3-0 yaptı galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Evet doğru. 30-45 arası 3 tane attı.
Leverkusen Frankfurt
İzledin mi abi? Yani çok maç var kaçmış olabilir de bu maçın ilk yarısını izleyenler vardır şeyde. Bir penaltı kaçtı.
evet.
Ekitike'nin bir tane direği var. Bir golde offside ki golün başında başlangıç fazı offside. Yani olmayınca olmuyor 2.5 üst.
Ama yine iyi bir deneme. Ben de ilk yarı 1.5 üst demiştim. Hatta ben ilk yarı 1.5 üst değil.
Sen bana dedin hatırlıyor musun? Bu senin neyine yetmiyor dedim bana.
Evet, ben şunu söyledim. Ben de bu arada 3.05 aldım. O hafta benim cumartesi Bundesliga bütün hepsi geldi.
Ha, KG aldın sen ilk yarı.
KG aldım ben 3 küsür.
Evet bak o çok daha iyi oranmış ya.
İlk yarı karşılıklı gol var. Bunu mesela çoğu yerde artık görüyorum. Yani ilk yarı 1.5 üstle beraber. Aynı durum Barcelona maçında aldım. Aslında ilk yarı 1.5 üst aldım ama çok düşündüm. Çok rahat ilk yarı KG karşı gol var. Barcelona Bayern Münih.
10 dakikada oldu.
Yani hatta Harry Kane gol atarı da söyledik ettik böyle. Bir sürü şey alınabilir farklı farklı ama denenmekte fayda var. Çok yüksek oranı var çünkü.
Evet.
İlk yarı KG'nin. <laughs> Eyüp Göztepe'yi sen de mi aldın?
Yani Konuştuğum herkes bu maça üst oynadı ya çevremde.
Yani burada aslında 5'te 3, 5'te 4 rahat yapabilirmiş. Çok büyük risk alaraktan 2.5 üstü zorlamış. 3.76. Yani bunu gören ve buna güvenmeyen insan rahatlıkla ilk yarı 1.5 üstü almıştır diye düşünüyorum ben.
Tabii 1.5 üst normalde bu.
Onu çok yanlış görmüyorum. Eyüp Göztepe evet bizi bu açıdan yanılttı.
Yanılttı.
Liverpool Chelsea 1 ve 2.5 üst aslında gayet iyi tahminler. Ben 5'te 4 sayıyorum bunu. 2.5 üst, <laughs> 1.5 üst de yeterlidir.
Teşekkür ederim abi. <clears throat>
Şöyle bir baktığımda gayet iyi. Bilenlere geçelim hemen. Cem Gözen 60-21. Como maçı KG var da fena değil yani.
Güzel.
Leverkusen karşılığı gol var. Ya bunlar biraz daha oranı düşük. Galatasaray direkt galibiyeti. Düsseldorf 2, Tottenham üst.
Temiz.
Güzel, temiz. Başka?
Şimdi düşük oranlı ama garantici bir arkadaş. Üçüncü kez aramızda. Ramazan Bey.
Ramazan Süllüm 71-51. Aston Villa üst, Tottenham üst, Bochum üst, Leverkusen üst, Galatasaray üst. Güzel. Bu önemli olan o 5 maçı yan yana getirmek. Evet. Yani düşük, yüksek. Evet, iki tane doğru kuponumuz var 5'ten. Bakalım bu hafta neler olacak. Hepinizin
İki kişi mi bilmiş?
Evet, iki kişi. Zor bir haftaydı.
Azmış.
Eyüpspor maçından çoğu kişi
zor bir.
Değil mi? Herkes üst oynamıştır ya bu maç.
biraz çarpılmış. Süper Lig'de devam edelim isterseniz.
Evet, devam edelim direkt. Cuma, cumartesi maçlarına hoş geldiniz.
Çok zor bir açılış görüyorum cumartesi günü ya. Çata çat bir açılış maçı var cumartesi sabahı.
Evet, peki Cuma, Adana Demir, Sivas.
Yani tabii yani Sivasspor'u ben daha avantajlı görüyorum burada. Hem daha derli toplu bir takım. Hem Adana Demir zaten bu ligin yaşadığı, kendi içinde yaşadığı problemler sebebiyle en dışında kalan takımlardan biri gibi gözüküyor. Ben yine gitsem Sivas'a giderim burada.
Ben de öyle düşündüm. Hatta oranı yüksek olduğu için. Ama nette Sivasspor kazanır da diyemiyorsun.
Tabii.
Ama bir şey söyleyecek olsak taraf bahsi açısından Sivasspor kazanır derdik muhtemelen. Hatayspor, Kayseri.
Üf. Gurme Süper Lig maçı abi. Cumartesi 13.30. Geç kahvaltı. <laughs> Hatay Kayseri.
Ama ben herhalde doğru diyorsun. Kasımpaşa Samsun'u izlerim muhtemelen.
Maç olarak evet. Daha ben daha çekişmeli geçeceğini düşünüyorum. Daha böyle sıkı bir maç bekliyorum Hatay Kayseri'den. Kasımpaşa Samsun üste gidecek bence.
Ben mesela Hatayspor aslında iç sahada kazanması gerekir diye düşünüyorum ama Kayserispor yeni teknik direktörüyle bir şekilde kazanması gerekir. O yüzden karşı gol var deyip bıraktım bu maçı. Zor bir maç.
Bana beraberlik geliyor bu maç. Hatay Kayseri.
Kasımpaşa Samsun.
Üst maçı abi. Gözüken öyle biraz.
Ve üst oranı söyler misin Engin abi?
Hemen söylüyorum. 1.77 Kasımpaşa Samsun.
Çok yüksek değil mi?
Çok iyi abi. Çok yani Alabilirmişim bunu kuponuma.
Göztepe Trabzonspor.
Ben yine beraberlik bekliyorum abi. Trabzonspor'un problemlerini burada geçen hafta söyledim. Yani devre arasına kadar bir değişim çok zor. Devre arası 2-3 oyuncu almaları gereken bir durum var. Stoper bunların başında geliyor. Bence bir 10 numara eksikleri hala var. Ki izledim Başakşehir maçında bir bölümünü izledim.
Bence Şenol Güneş gibi bir teknik direktörün önünde iyi bir 10 numara vermek durumunda.
Bence de kesinlikle bir 10 numara. Zaten son maç Lindström Mendy oynadı. 2-6 numaradan 2 stoper yapmak zorunda kaldı hoca. Savic'in döneceği senaryoda net bir stopere de ihtiyacı var takımın. Hatta kanat oyuncusuna da <clears throat> bence ihtiyacı var. Draguş geçen seneyi iyi geçirdi. Bence ligin kalburüstü oyuncularından ama hamle oyuncusu ya.
Bir Şenol Güneş'le yani bence seviye olarak Draguş'u Trabzonspor'a ancak stratejik bir hamle olabilir, taktiksel bir hamle olabilir.
Aynen.
Yani öyle bir taktiğin içerisinde çok iş yapabilir gibi durabilir ama Şenol, evet, bu Abdullah Avcı'nın belki de düşündüğü sistemin içerisinde vardı ama Şenol Güneş'e elinde iyi, yetenekli oyuncu vermelisiniz.
Doğru sistemde diyorsun. Evet.
O verim almayı becerir. Ama siz ona kesinlikle düz oyuncudan ziyade yetenekli özel oyuncu vermelisiniz.
Evet.
Biraz özel oyuncusu eksik Trabzonspor'un. İşin sıkı.
Ya Enis Bardi ile 10 numara geçmeye çalışıyor.
Bardi merkezde oynatırım ben.
Olmuyor. Tabii.
Bak açıkça söylüyorum.
Tabii.
Hiçbir zaman geldiğinde de söylediğim için herkes çok fazla şey yapıyordu. İspanya'da da maçlarını izledim. Hiçbir zaman bana hücumda çok böyle nitelikli, büyük, özellikli oyuncu olarak gelmedi. Ama 8, iyi bir 8 olur ondan.
Ya iyi topa vuruyor. Evet. Yani duran topları iyi kullanan bir oyuncu.
Beklenti açısından söylüyorum. Benim beklentim hücumdan fazla 8'in karşılayabileceği işleri yapabilir.
Bence de. Ben o yüzden beraberlik diyorum.
Ben istiyorum. Ben de istiyorum ama sıkıntılı maç.
Üst mü diyorsun?
2-3 gol arasında diyebilirsiniz kesinlikle. Bundesliga'ya geçelim çok hızlı. Cuma Mainz Gladbach çok zor maç.
Çok.
Üst üste evinde kaybediyor Mainz. Deplasmanda kazanıyor. Gladbach bence. Yani 2.53 Gladbach'ın oranı.
Gladbach da tam tersi. Deplasmanda kazanıyor daha deplasmanda kaybediyor, evinde kazanıyor o da daha çok.
Kaybetmez diyeyim Gladbach.
Abi ben oynamayın diyorum bu maça.
Evet, çok zor bir maç.
Açıkça. Çok zor bir maç. Çok çok ters o bir maç yani.
İki takım gol atar oranı kaç ona bakıyorum son olarak.
Ha belki KG oynayabilirsiniz ama o da banko çok emin olamadım ya. Konu Mainz'sa.
O da az yani 1.34 ama muhtemelen olacaktır. Ve gelelim Augsburg Dortmund.
Ben bu hafta abi biraz daha garanti maçlara gitmeyi tercih ettim. Öyle gelişti yani. Bu maçta kuponumda var. Söylenmeyeni söylemiyorum tabii ki. Bundesliga'dan bir KG var seçerek. Ama ben bu maçı bu hafta daha sakin <laughs> olmaya çalıştığım için sadece KG var diyerek geçtim.
KG mi?
Ama yanına ekleyebileceğimiz şeyler var. Sadece Dortmund'un çok kolay kazanacağı konusunda şüphelerim var.
Yok, kolay kazanmayacak. Zaten sıkıntısı şu Dortmund'un. Şimdi kaçıncı oldu bir bakalım yani. Mesela Dortmund Union Berlin'e kaybetti. Değil mi?
Evet. Deplasmanda zaten çok sıkıntılar.
Evet, Stuttgart'a kaybetti. 2 maç.
Bir tane daha olmasın.
Bremen'i yenemedi.
Evet.
Haliyle yani Stuttgart, Union Berlin, Bremen 3 maçtır kazanamıyor ve artık deplasmanda ligde kazanma zamanı geldiği için.
Real Madrid'de sayabiliriz tabii.
Tabii Real Madrid'de çok eleştirildi bu arada.
Yani o da bir resmi maç.
Yani bu kadar çok herkes her şeyi oyuncu değişikliğine bağladı ve tamamen Nuri Şahin'e kaldı ihale.
Şeyi hatırlar mısın? Geçen sene Paris Saint-Germain Dortmund maçının rövanşının 55. dakikasında Edin Terzic Karim Adeyemi'yi oyundan aldı. Marco Reus'u koydu ve Karim Adeyemi o takımın en büyük kontracısı, işte gole ihtiyacı. Çok eleştirildi. Maç içinde de eleştirildi Twitter'da öyle böyle ama o maçı yani <laughs> doğaüstü olayların da yardımıyla paketleyip şeye çıktı finale. Bu değişiklik bana bunu hissettirdi abi. Bu değişikliği yapınca dedim ki ah tam Karim Adeyemi gibi bir değişiklik ama formasyonu da değiştiren bir hamle yaptı Nuri Şahin.
Aslında teorik olarak haksız değil. <clears throat> Tamam mı? Teorik olarak. Teorik olarak haklı bir değişiklik ama şurada sıkıntı var. Maçın şeyini bozdu, kimyasını bozdu. Sen iyi durumdayken çok devasa bir değişikliğe ihtiyaç duyacak kadar pozisyon yememiştin daha. Hani formasyonu değiştireyim, bir şeyler olsun falan. Aslında üçlü savunmaya geçmek Nuri Şahin açıkladı ve ben çok üçlü savunma üzerine fikir yürütmüş bir insan olarak söylüyorum. Doğruydu. Çünkü üçlü savunma kenarları çalıştırmaktır. Aynı zamanda kenardan gelecek olan nitelikli oyuncuları sette karşılarsan her zaman daha iyi bir şekilde karşılarsın. Adam seni sol bek, kanat bekine çalım attıktan sonra 3 stoperden biri çıkar. Her türlü onu önlemini alırsın aslında. Ama madem üçlü savunmaya geçtin yerleşik kalacaktı. Çünkü şeyde kontrada, kontrpide yakalanmayacaktı genelde. Bir de ona çarptı, o girdi.
Erken değil miydi abi peki süresi?
Kafa hakimiyeti.
Yani bu üçlüye dönmesi 55 çok erken bir...
Bence bir de çıkarılan ve giren oyuncular sıkıntıydı.
Ya bir de üzerine Donyell Malen çıkartıyorsun yani. Bir koşucuyu çıkarttın, hemen bir koşucu daha çıkartınca
Bynoe Gittens'ı çıkarmak, ben hep şey derim zaten, yıllar geçen seneden beri Bynoe Gittens'ın değerinin tam bilinmediğini, hep sonradan giren, rahatlıkla sonradan girebilecek oyuncu olarak konuyor. Bu sene Dortmund'u kaç kez kurtardı?
ve yine sonradan girdi çoğunluğa.
İlk başta şeyi kurtardı yine hatırla, Nuri Şahin'i. Ben onu çıkarmazdım mesela veya Emre işte yavaş oyuncu almazdım gibi gibi. Ama
Bu kadar az opsiyonun varken şimdi tekrar açtım bence doğru hatırlayıp hatırlamadım kontrol etmek için. Ya Anton, Pascal Gross, Emre Can, Maximilian Beier girmiş oyuna. Zaten başka oyuncusu yok kenarda alabileceği. Bu kadar az opsiyonu varken 55'te bir anda Gittens çekince de Biraz tepki görmüş olabilir haliyle. Kazanacak mı diyorsun Augsburg deplasmanı?
Ben Dortmund'un artık kazanacağını düşünüyorum. Augsburg sıkıntılı bir durumda. Ve bu maç aslında Dortmund kazanırdan önce 2.5 üst maçı, hatta ve hatta 3.5 üst maçı.
Tabii.
Mesela her sene bakıyorum böyle ilk yarı karşılıklı gol var, nerede olabilir? Belki burada da olabilir.
Evet yani ben KG aldım ama 2.5 üstte 3.5 üstte de KG ile gideceğini zaten düşünüyorum giderse.
Ya da ilk yarı evet 3.5 üstte de gidebilir. Ben burada Dortmund kazanır ve istiyorum. Birazcık güzel oranda vardır.
Güzel oranı da vardır. Taş gibi maç geldi ya.
Leipzig Freiburg. Ne diyorsun?
Acayip bir maç. Abi bilmiyorum şimdi Xavi Simons yok. Leipzig bana çok güven vermiyor açıkçası. Çok üretim konusunda bu sezon iyi olduklarını düşünmüyorum. Gol atamadıkları maçlar var. Simons üzerinden çok dönüyor oyun. Çok beğendiğim Baumgartner oynayacak herhalde onun yerine. Gol atarsa şaşırmam. Gerçekten çok seviyorum Christoph Baumgartner'ı. Ama Freiburg'un girişi sen de gördün. Sallanmasını bekliyorduk. Hoca değişikliği vesaire. Bana mısın demiyorlar. Ne olursa olsun Freiburg benim her zaman iç sahada güvendiğim bir takımdır. Taraftar önünde daha iyi performans sağlar. Ya bir denge maçı bekliyorum açıkçası. Çok zor buna bir şey söylemek. Belki bir beraberlik deneyebilirler izleyicilerimiz. 1-1 gibi.
Ben ne diyorum biliyor musun? Çok sürpriz bir şey söyleyeyim sana. Leipzig şey için de söyledim bu arada. Hafta içerisinde de bunu söyledim.
Grifo da attı yine geçen hafta.
Evet. Liverpool maçında da söyledim. Çok gol olmayacak o maçta diye. Ben bu maçta da 2-3 gol arası bekliyorum aslında.
Aynen. Ben 1-1 gibi bir kafamda şey var.
Yani altta 1.95, 3.5 alt bekliyordum ama oran çok düşük. Riske girip 2.5 alt bile denerim. İki tane iyi savunma var karşıda benim için. Yani kompakt savunma ve iyi savunma. Hani şey de olabilir. 2-3 gol arası bu maç için çok uygun.
Evet yani Simons'un olmadığı ortamda zaten bir yaratıcılık problemi çekecekler. Yani Freiburg tam kadro geliyor. Yani öndeki dörtlünün herhangi bir eksik değil. Var eksikleri işte rol falan yok ama hani en ana parçada bir eksikleri yok. Yani haklısın. Lukeba, Orban, Geertruida gayet iyi bir üçlü geride.
Şimdi gelelim St. Pauli Wolfsburg maçına.
Beni bitirdi geçen hafta Wolfsburg ya. Werder Bremen'den evinde 4 yemesini hiç beklemiyordum abi. Yalan söylemeyeyim.
Enteresan bir
Değişik bir maçtı. Bu maç gol maçı gibi geliyor bana. Bilmiyorum sen ne dersin ama St. Pauli'nin gol atacağını düşünüyorum ben Wolfsburg'a.
gol maçı. Ben de bu maç 2.5 üst olarak düşündüm. Oranı da çünkü iyi.
Evet.
Size sadece Wolfsburg'un son maçlarını söyleyeyim. Werder Bremen 4-2, Bochum deplasmanda 3-1, Stuttgart evinde 2-2, en az 4 gol oluyor maçlarda. Leverkusen maçı 4-3, Ki Frankfurt maçı 2-1. Yani şöyle bir baktığında en son 8.
Hep.
ayın sonunda bir Holstein Kiel ile 2-0 yendi deplasmanda. Hatta deplasmanda kazanır demiştik o maça.
Evet.
O kaldı bir tek. Yani üst olmayan maçı.
O da gol yemedi Holstein Kiel'den yani.
Evet. Bayern Münih maçı 3-2, yani çok gollü maçların ve hem karşılıklı gollerin maçı. Ben St. Pauli maçına da 2.5 üst bekliyorum. Kesinlikle oranda yüksek, bana göre iyi.
Favori takımım geldi ya.
Gelelim Stuttgart.
Şu kıtadaki favori takımım ya 2 senedir.
Dağıttı. Dağıttı Juventus'u yani. Juventus'u dağıttı. İnanılmaz bir maç oynadılar. Çok erkenden çok işler çok daha iyi gidebilirdi.
Evet. Çok farklı olabilirdi.
Yani Juventus'u gerçekten dağıttılar sahasında. Hani penaltı kaçtı, atıyorum gol verilmedi, bilmem ne olmadı vesaire. En sonunda attılar hak ettiği golü ama önemli olan 90 dakika inanılmaz iyi bir performans ortaya koydu. Bu özgüvenle bir süredir de kazanamıyor ligde. Ben yani evinde Stuttgart'ın ilk yarı bir, maç sonu bir diye bekliyorum.
Evet yani çünkü birin oranı yok. Vichy'yle onu
Bu özgüvenle 1.40'a falan geliyor. O fena değil bence.
yani düz biri oynayamıyorsun. Süslemek lazım. Ben de ilk yarıdan Stuttgart'ın skoru alacağını düşünüyorum. Birden bir olur. İlk yarı bir olur.
Bremen Leverkusen.
Abi Werder Bremen nasıl bir takım ben anlamış değilim ya.
Dengesiz.
Bence yetenek konusunda biraz sıkıntılı. Yani yetenek havuzu çok büyük olan bir takım değil. Ama enteresan skorlar alabiliyorlar. Yani beni şaşırtıyorlar. Leverkusen hafta içi beni patlattı. Şampiyonlar Ligi'nde ben kazanacaktı. 19.45 seansında hem Atalanta'nın hem Leverkusen'in kazanacağını düşünüyordum.
Ben de Atalanta'nın kazanacağını ama Leverkusen'e giremedim. Karşılıklı gol var girdim.
Buraya dönersek yani Michel Weiser forvet arkası oynuyor Werder Bremen'de. İleride Marvin Ducksch var. Yani bu takımın kaç gol atmış Werder Bremen? 7 maç 12 gol atması beni biraz şaşırtıyor Orhan abi. Bilmiyorum sen ne dersin ama öyle bir kadro görmüyorum ben. Yani Derrick Köhn, Felix Agu. Felix Agu iyi top oynuyor bu sezon.
Onun yedeği zaten genelde Köln ya da onun şey oluyor. Üçlü savunma.
Evet.
Birazcık teknik adam takımları diyorum ben ona. O yüzden Bremen her zaman için bir sürpriz yapacak her yerde. Bazen kazanmasını beklediği noktada da. Ama şu var. Burada Leverkusen'e karşı sence gol atar mı?
İşte bu <laughs> benim sorunum bu. Bence atamaması lazım. Bence bu hücum hattının yani Wolfsburg'a da 4 atmaması lazım. Bu arada başındaki hoca sen söyleyince hani altını çizelim. Şu an Avrupa'nın en genç 6 hocasından biri. İşte bunlardan biri Fabregas, biri Still şeyin hocası, Lens'in hocası, Celta'nın hocası onlardan biri. Bir iki hoca daha var. Unuttum şu an. Çok genç.
Gelecek vadeden bir hoca ama ben Michel Weiser, Marvin Ducksch ve Schmidt üçlüsüyle gol atamaz demeyeyim çünkü Leverkusen <laughs> gol yiyebilir. Yani Leverkusen herkesten gol yiyebilecek bir takım.
Ole Werner'in takımı her zaman için gole kolay giden bir sisteme sahip. Holstein Kiel uzunca süre mesela ikinci Bundesliga'dayken hani şeydir. Her zaman orta sıraya oynasa dahi keyifli gollü karşı gollerin takımıydı. Başında Ole Werner vardı. Bremen de bence o şeye geliyor yavaş yavaş.
O zaman üste gidelim. Ya zaten Leipzig'ten fazla gol atmış Werder Bremen. <laughs> Kadroları yan yana koyunca bu yani 7 hafta oynandı.
Leipzig bu sene çok savunma olarak gidiyor.
Evet. Evet.
O yüzden ben burada ilk yarı 1.5 üst de deneyebilirim. Risk almak isteyenlere. Bir de gollere gitmekte fayda var.
İlk yarı 1.5 üst. Ya Leverkusen'e rağmen bir tık yani riskli gibi geldi. Ama altını doldurunca dediğin gibi hocayla falan aklıma yattı ilk yarı 1.5 üst. Geçelim Serie A mı diyeceğiz?
Serie A'ya.
Torino Como. Meh bir maç yani değil mi? Torino Como'ya bir ya beraberlik olabilir. Torino ev sahibi avantajı olduğu için yarım adım önde gibi. Como izlenesi takım ama. Geçen hafta da galiba KG'de kaldılar. Ben bir kuponda üst almıştım Como'ya.
<laughs>
Üste gitmedi. Galiba KG'de kaldı. Ama yani Serie A'nın çok bulaşılacağınız maçlarından biri değil.
Çok gol olacağını da sanmıyorum ama yine de belli olmaz.
Bu arada şey ekleyelim. Bologna-Milan maçı, maç bende o yüzden böyle bir haber geldi.
Oo.
Ertelendi. Cumartesi oynanmayacak. Hava koşulları galiba. Öyle hatırlıyorum. Tam
Peki oynansaydı Milan der miydin? Zor maç.
İlk yarı 0 derdim oynansaydı bu maça. 0'dan 2 diyebilirdim. Yani Bologna beni çok korkutmuyor. Italiano beni çok korkutmuyor. Çok beğendiğim, üzerine yazılar yazdım. Felsefesini tuttuğum bir adam. Teknik direktör ama oyunu çok topa sahip olma üzerine olduğu için sonuçlandırma konularında sıkıntıya düşüyor.
Ya Fiorentina'dayken çok maçını izlemek durumunda kaldım. Daha doğrusu analiz etmek durumunda kaldım. Hem Torreira gelmişti o zaman Galatasaray'a.
Torreira'yı mesela enteresan kullanıyordu.
Evet, Amrabat'ı keza bence Amrabat orada da çok Fenerbahçeli Amrabat mesela o dönem orada bayağı iyi top oynuyordu ki o yüzden ben yazın şaşırmamıştım daha önceden.
Bayağı iyi top oynuyordu.
Satışında belki Amrabat'ı Torreira'nın satışı gidilmesinden 15 milyon verilmemesinde o dönem için Amrabat'ın performansı da etkiliydi. %70, %60 küsur topa sahip olma.
Tabii tabii.
Ama bunu sonuçlandırma konusu biraz sıkıntılıydı.
Stoper kullanımları falan çok çok enteresan işleri var hocanın. Abi Torreira'yı kariyerinde ceza sahasına sokan iki hoca hatırlıyorum ben. Biri Unai Emery Arsenal'deydi. Bunu yaptı.
Hı.
Özellikle ligin ikinci yarısını net hatırlıyorum. Biraz kadrodan dolayı. Bir de bakın yani Fiorentina senesi Torreira'nın 5 golü falan vardır. 4-5 golü ezberden söylüyorum. Bir de Italiano Torreira'yı öyle kullanmıştır.
Tabii.
8 gibi kullanmıştır.
Ama İngiltere havasını sevmedi Torreira. Hiç sevmedi yani.
Bazen öyle olur abi. Bazı oyuncular bazı yerlerde adapte olamazlar yani.
Bak bir şey söyleyeyim. Ben futbolcu bakmak için Şili'ye, Arjantin'e gittim. Arjantin'e ilk defa gittim hayatımda. Onların tabii yolları bizden daha güzel, daha yapılı. Bir de duvar grafitileri çok güzel, bize gibi değil. Ama onun dışında o kadar benzer kültüre sahibiz ki. Bizim Hikmet Hoca hep şey derdi, Arjantinli oyuncular Türkiye'de çok başarılı oluyor genelde. Uruguaylı da
Torreira.
Torreira ama genel anlamda söylüyorum. Oradan şeye de geçtik çünkü. Şili, Arjantin bir ufak gezi. Kültür olarak bize, mevsim olarak, şey olarak bize çok yakınlar. O yüzden ben o kültürel hani özellikle sıcak iklim. Mesela İngiltere sürekli yağmur, Torreira hep onlardan şikayet ederdi.
Tabii.
Ben buraya geldiğinde tutacağını, sevileceğini, edeceğini inanıyorum. İnanılmaz duygusal bir oyuncu. Bu tarz oyuncular bize tutuyor.
Çok iyi bir sezondan sonra gelmesi çok ilginçti.
Yani Icardi, Torreira her ikisi de mesela bak Brezilyalılar yarı yarıya %50 hiç tutmaz, %50 tam tutar falan gibi.
Evet. Burada da değil, İngiltere'de de böyle mesela. Brezilyalıların hepsi İngiltere'de. Yani Avrupa'da da hepsi iş yapmıyor. Bize özgü bir şey değil.
Tabii.
Biraz onlara has bir şey.
Çok zıt şey zaten karakterler var bu arada hani.
Haftanın bankosu var abi.
Söyle.
Napoli'nin oranı olmadığı için handikaplı aldım. Gizli şampiyonluk adayı Napoli artık bunu pek saklayamıyor.
Ben Conte'nin olduğu her takım şampiyonluk adayı olduğunu düşünüyorum zaten.
Kesin. Tabii canım.
Conte bir numaralı şampiyonluk yapan hocadır yani.
Ve tek kulvarda Conte. Yani böyle olmuştur.
Aynen öyle.
Her zaman böyle olmuştur. Çıtır çıtır çıtlayacaklar diyorum Lecce'yi. <laughs> Haftaya bana edit yapmazsın yani.
Bu mu Bankon şey Napoli Bankon bu mu yani? İki farklı.
Napoli handikap diyorum. Yani çünkü oranı yok abi Napoli'nin.
Ha tamam.
Ben Napoli'ye oynamak için bir handikap şeyi çıkardım.
Ben de bu Celtic şeyine rağmen Atalanta kazanır diyorum hatta.
Formülü. Atalanta'da kazanır diyorum. Ona da katılıyorum.
Devam.
İyi de oynadı Celtic maçında. Buradan neler var hemen bakalım. Bir takım KG var tercihlerim var. City Southampton Manchester City'ye gol atar diyorum.
Onu bilmen zaten yeteri kadar şeyi getiriyor sana. Oranı getiriyor.
1.90 vardır herhalde.
Yani Southampton'ın gol atacağını bilmek, City'nin %100 atacağını düşünerekten 1.82.
Southampton'da yani United atamadı ki çok iyi oynamıştı ilk yarım saati. Sonra kırmızı karttan sonra o maç biraz değişti. Onun dışında son maçların hepsinde gol attı. Yani denenebilir oran isteyenler için söylüyorum. Brentford Ipswich Town'dan da Delap özellikle bu sezon iyi oynadığı için bir KG var bekliyorum.
Brighton kazanır diyorum ben kesinlikle Wolves karşısında. Ama oranın da çok yoktur gibi geliyor bana.
Öyle mi diyorsun? Ben de KG ve 2.5 üst diyorum.
Brighton Wolves'un 2.5 üstü çok yoktur gibi geliyor.
Ondan hani KG ile harmanlamışım ama orana bakmadım.
Evet, onunla 1.40 olsa 2.5 üstü KG ile 1.70'e falan gelir.
Ya Wolverhampton gerçekten düşecek mi merak ediyorum çünkü öyle bir takım değil ya. Yani çok kötü bir takım gibi gelmiyor bana. Geçen hafta söyledim ama ligin dibindeler. Tabii biraz hocayla da kaynaklı olabilir bu durum. Buradan başka benim bir tercihim cumartesi özelinde yok.
Tamam diyoruz. Hani illa Aston Villa kazanır derim ama hani Bournemouth bu ne yapacağı belli olmaz.
Evet.
Pazar maçlarına geçiyoruz o zaman.